Arkadaşlar Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte beş dakikada e, kaos yaratacağız. Yani beş yıldız falan yapacağız. O yüzden videoda like atıp kanala abone olup kanala abone olup like atın, bildirimleri açın işte arkadaşlar. O zaman ben bam güt diye giriyorum. Bak dans etmedim mesela. Tam artı üç yıldız. Uy. Abi ben harbiden hiç denemedim ha. Hiç üç yıldız olacağını hiç tahmin etmemiştim bile. Kalk dostum, kalkmalısın. Aa, hayır, bir dakika. Sanki çok oyalandık gibi ama neyse ya. Yok, bence hiç oyalanmadık gibi. Tamam. Buradaki arkadaşlar polise vursak galiba yıldız daha çok artıyor. Artıyor derken yıldız oluyor işte. Ya mesela bak şuradaki polise vursam galiba bir iki üç tane polise vursam şey olur. Bak oğlum bu polis arabası hızlı gidiyor. Bak vurdum. Ya oğlum bu oyun var ya, kesin bug'lı. Ben size söyleyeyim. Bak oğlum dört yıldız oldu. Ben size ne dedim? Oo, helikopter helikoptere saldıran. Aha bak ben taramalı atıyorum, sen de tek tek atıyorsun. Bak bir dakika, ellerim ellerim ağrıyor. Ha şaka. Oğlum o havada kaldı, tak tutamadık. Biraz da vatandaşlara bırak. Hadi dur. Şu ikisine vursam beş yıldız oluyor mu acaba? Tamam şöyle. Şöyle vurduk. Hadi şöyle. Tamam. Hop. Lan. Ha, hayır. Dostum yapma bana bunu. İkimiz de helikopteriz. Hayır bir tek robot, bir tek sen mi eksiksin? Oğlum ben niye atamıyorum, bir dur ya. Bu ne? Al. Hay ben senin. Gelin lan, teke tek gelin. Tek tek gelin ama bana ne? Aha beş yıldız olduk. Hatta galiba ya senin ben var ya. Bu arada çok can götürdüler ve iki dakika. iki dakikada beş yıldız olduk arkadaşlar. Hatta bak tank, o bu robot, bu tank. Oh my god. Yuh, tanka bir şey işlemiyor. Bu ne? Heh, tamam kellesini aldık ve havuza doğru gidecek zannettim.
Neyse arkadaşlar, beş dakika dedik ama iki dakika. O yüzden videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz, görüşürüz, bay bay. Aha üç dakika, zaten üç dakika olsun. Daha ya da bitirmeyelim, beş dakika olsun ya. Hayır dostum. Ha şu. Oo, dur seni pervane tutacağım. Aa, aga düştü. Şuradaki robot niye bir şey yapmıyor? Bak arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Bu robot. Robotçuk bey. Oğlum herkes neyi bekliyor burada? Ben onu anlamadım. Eh, iniyor. İniyor. Bana saldırır mısınız lütfen? Yuh. Tank bana şat füze. Ah, kalkmam lazım. Biri bana atıyor. Şurada bir polis. Bak yine mi sen? Beni sinirlendiriyorsun ama. Oo, tekte attım bu arada. E? Ah. Ah. Ozan Allah. Aa, beş dakika oldu mu? Oğlum he, dakikaya bakıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyleydi. beş dakikada yaptık. O yüzden videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kendimi atıyorum. Bay bay sefiller. Ah, o kitabı okudunuz mu? Sefiller. Hehe. Espri.